Arkadaşlar geldik trafik, çevre ve temel kavramlar konusuna. Trafikte mutlaka bilmeniz gereken e, temel tabirler var. Biraz onlardan bahsedelim. E, bunlardan bir tanesi iki yönlü karayolu aslında. İki yönlü karayolu ne demek hocam derseniz, taşıt trafiğinin hem geliş hem gidiş her iki yönden de kullanılmasına iki yönlü karayolu deniyor. Geliş gidiş iki taraflı yol var aslında. Geldik tek yöne. Tek yön şudur. Taşıt yolunun yalnızca tek yön tarafından kullanılmasına, bir yöndeki taşıt trafiği gidiyorsa buna tek yönlü karayolu denir. Bir de e, bölünmüş karayolu var. Bölünmüş karayolu şudur aslında. Bir ayırıcıyla bir taraftaki taşıt trafiğinin diğer taraftaki taşıt trafiğinden ayrılmasına bölünmüş karayolu denir. İki devamlı yol çizgisi varsa sanki orada bir devamlı yol çizgisi haricinde bir duvar varmış gibi düşüneceksiniz. Asla ve asla bu taraftaki araçlar bu tarafın olduğu yere geçemez demek oluyor arkadaşlar. Bir diğer konu karayolu üzeri ve kenarındaki tesislerle alakalı tanımlar aslında. Yine karayoluyla alakalı kavramlardan devam ediyoruz. Bunlardan birincisi taşıt yolu ya da bir diğer ismi kaplama. Karayolunun genel olarak taşıt trafiğince kullanılan kısmına taşıt yolu deniyor arkadaşlar. Yaya yolu ne peki? E, yayaların kullanımına tahsis edilen aslında karayolunun taşıt yolu kenarı ile gerçek ve tüzel kişilere ait mülkleri arasında kalan yalnız yayaların kullandığı yola yaya yolu deniyor. Banket ne peki? Banket şudur arkadaşlar. Yaya yolu ayrılmamış karayolunda taşıt yolu kenarı ile şev başı veya hendek iç üst kenarı arasında kalan olağan durumda, yani normal durumlarda hayvanların ve yayaların kullandığı ancak olağan dışı, yani mesela aracım yakıt kaçırıyor, yağ kaçırıyor, su bitti gibi durumlarda araçların çekip kullandığı yola da banket deniyor arkadaşlar. O da gördüğünüz şu yol bölümü aslında. Buradaki anahtar kelimeniz şev. Şev gördüğünüz an banketi soruyordur size. Başka bir şey soramaz. Şerit ne peki? Şerit. Şimdi şerit şudur. Araçların bir dizi halinde güvenle seyretmeleri için taşıt yolunun çizgilerle bölünmesine. Yani bu birinci şerit, bu da ikinci şerit. Bu iki şeritli bir yol aslında. Platform ne? Platform şu, hepsini içeren yol bölümüne, yani yaya yolu, taşıt yolu, banket, hepsini içeren yol bölümüne de platform deniyor arkadaşlar.
Şimdi buradaki soruya bakalım. Bir tane örnek soru çözelim sizle. Yaya yolu ayrılmamış karayolunda taşıt yolu kenarı ile şevbaşı veya hendek iç üst kenarı arasında kalan ve olağan durumda yayaların ve hayvanların kullanacağı, zorunlu hallerde de araçların faydalanabileceği bölüme ne denir diyor. Şimdi şöyle bakıyoruz hemen bu soruya. Diyor ki bir kere ben size dedim ki bazı anahtar kelimeler var, soruları çözmeye yeterli. Şev diyor. Şev başı ve hendek iç üst kenar arasında kalıyor ve normal durumda diyor yayalar ve hayvanlar konuyor ama olağan dışı yakıt kaçağı, yağ kaçağı, su kaçağı, işte su bitmesi gibi durumda da diyor araç çekebiliyor. Bunun ismi bankettir arkadaşlar. Şerit değil. Araçların bir dizi halinde seyrine devamıydı. Platform hepsini içeriyordu. Kavşak ortak alanı zaten değil. Doğru cevabım banket olacak. Geldim bir diğer tabire. Bağlantı yolu tabirine aslında. Şimdi bağlantı yolu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Taşıt yollarının birbirine bağlanmasını sağlar. Ee, üst taraftaki trafiği diyelim, şu görselden anlatayım size. Üst taraftaki trafiği alta ya da alt taraftakini üste bağlayan yol aslında. Kavşak alanı dışındadır bakın. Kavşak kollarında değil bu. Ve tek yönlü trafiğe ayrılmıştır. Ya sadece gidiş ya sadece geliş olacak. Taşıt yollarını birbirine bağlayan yola. Sınavda çıkabilecek bir tabirdir. Çıktı daha önce. Geçiş yoluna geldik. Geçiş yolu ikinci görsel aslında. Geçiş yolu da çıktı arkadaşlar. Bu da çıkabilecek bir konu. Şimdi araçların bir mülke girip çıkmasını sağlayan ya da bir iz veya mülkten karayolu yapısına aktardığım yola geçiş yolu denir. Ne hocam bu? Arkadaşım benzinlikten çıkıyorsun, geçiş yolundasın. Hastane, pastane, postane, düğün salonu, restoran, okul hiç fark etmez. Bir yoldan diğer karayolu yapısına bağlanıyorsun, sen geçiş yolundasın. Çıkan soruları söylüyorum. Bir. Bir numaralı araç ne yolundadır? Şıklara verir. Bağlantı yolu, tali yol, ana yol, geçiş yolu. Bir numaralı araç bir mülkten çıktığı için geçiş yolundadır arkadaşım. Başka nasıl verir? Bir numaralı araç ne yapmalıdır? Bir numaralı araç iki numaranın geçmesini beklemelidir. Çünkü bir numaralı araç bir mülkten çıkıyor, daha birinci vitesle kalkıyor. Kesinlikle e, tak diye yola çıkamaz, sinyalini verecek, bekleyecek, ikinin geçmesini, ikinin arkasında üç varsa onun geçmesini, ondan sonrasında dikkatli bir şekilde geçecek. Geçiş yolundan çıkan adam mutlaka dikkat edecek. Bir diğer tabir bisiklet yolu. Karayolunda sadece bisikletlere ayrılan kısma da bisiklet yolu deniyor aslında.
Bakın bu sınav sorusu çıktı işte. Tanım olarak sordular. Araçların bir mülke girip çıkması için yapılmış olan yolun karayoluna bağlanan ya da karayolu sınır çizgisi içinde kalan kısmına ne ad verilir? Ne ad verilir? Geçiş yolu adı verilir. Geldim bir diğer tabire, tehlikeli eğim tabiri. Tehlikeli eğim, e, araçların emniyetle seyrine devamı için vites küçültmeyi ge- gerektiren uzunluk ya da yolun eğimine, açıdaki eğimine tehlikeli eğim deniyor. Bu görsel için yüzde on vermiş. İlle yüzde on olacak diye bir şey yok. Yol eğimine göre yüzde yedi olabilir, yüzde beş olabilir. E, her ikisinde de vites küçültüyorum. Yokuş inerken de çıkarken de. Birinde motor freni yapıyorum. Yokuş inerken hız, hızlanacağım için fren yapmam, yani biraz daha arabayı yavaşlatmam gerekiyor. Birinde de yine vites küçültüyorum. Çünkü arabanın gaz alması gerekiyor. Arabanın bayılmaması gerekiyor yokuş çıkarken. Devrimi yükseltebilirim iki bin beş yüze kadar ama vitesimi geriye çekiyorum, tamam mı? Kavşağa geldik. Kavşak da şu: iki veya daha fazla karayolunun kesişmesiyle oluşan ortak alana kavşak deniyor aslında. Bak böyle düşünün, tamam mı? Üç kollu bir kavşak bu mesela. Kavşak kurallarını detaylandıracağız. Tabir olarak bakıyoruz. Ada ne? O gördüğünüz yol bölümündeki yuvarlak aslında. Yayaların geçme ve durmalarına, taşıttan inip binmelerine yarayan, trafik akımını düzenleyen, trafik güvenliğini sağlayan, bunun için yapılmış araçların bulunamayacağı koruyucu tertibatla belirlenmiş bölüme ada deniyor arkadaşlar. Bakalım. Taşıt yollarını veya yol bölümlerini ayıran, bir taraftaki taşıtların diğer tarafa geçmesini engelleyen veya zorlaştıran yol yapısı, trafik tertibatı ve gerece ne denir? Şimdi bu bir taraftaki taşıtları diğer taraftaki taşıtlardan ayıran yol bölümüne ayırıcı denir. Banket değil, banketin anahtar kelimesi şevdi. Şerit araçların bir dizi halinde trafikte güvenle seyretmelerine yarıyordu. Adayı az önce anlattım zaten. Doğru cevabım ayırıcı olacak bu soru için.